Saçma sapan sorulara hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aman.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. La la la. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
La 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 la.
Hoş bulduk. Lö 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 lö.
Taş kağıt makas.
Pa pa pa. Lay lay lay. Lay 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 lay.
İremciğim başla lütfen.
Trabzon.
Ka ya.
Trabzon saçma.
Müzikli.
<laughs>
Ben dedim ama kesin bununla alakalı bir soru soracaksın dedim.
Önce sus sus kardeşim. Önce dinliyoruz.
Nasıl?
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Açtı
Açtık baktık hamsi yoktu, başladık ağlamaya. Açtık baktık hamsi yoktu, başladık ağlamaya.
Dinlediniz, duydunuz. Sorum geliyor. Dinlediğiniz parçanın yazarı kimdir? A. Cimilli İbo.
Allah rahmet eylesin.
B. İsmail Türüt. C. Anonim.
Senin anonim ha.
Hiçbir fikir.
Ben öldürdüm onu. <laughs>
Şimdi gerçekten hiçbir fikrim yok. <laughs>
Allah'ım yeter.
Şöyle, İsmail Türüt'ün Trabzon'un olduğunu artık biliyorum.
Tamam.
Değil mi Trabzonlu?
Ne bileyim, nüfus memuru muyum ben?
Hayır, türkücü yani. Trabzonlu şarkılar yazmıyor mu? Trabzonlu değil.
Karadenizliydi.
Karadenizli.
Evet.
<laughs> Trabzonlu şarkılar.
Trabzonlu şarkılar.
Uzun göle maskaya da.
Karadeniz aklıma gelmedi.
Okey.
Ee, Cimilli İbo da türkücü.
Tamam.
Anonim...
Türkücü değil mi?
Hayır.
Anonim de türkücü.
Hayır hayır. Anonim yani yazılım kimse bir tarafından bilmiyor. Bence anonimdir bu.
Kitliyor musun?
Kitliyorum son kararım.
Kitledi. Ezgi kitledi.
Kitledi duydum.
Nebi kitledi.
Kitlediğine şahidim ben.
Siktir.
<laughs> Hem benim üstümden sor soruyu hem bana
Bir.
Sen kendini hamsi mi diyorsun?
Ne alakası var ki? Ben ama hayır.
Benim üstümden dedi. <laughs> Ben anlamam.
Hayır.
<laughs> Yakalandım.
Şöyle şöyle bir dinle beni, ben sordum.
Amcalara bir hamsi pozu ver. Soruyu şey yapacağım. Hamsi ol.
Şey.
Bak hamsi oldu, gördünüz. <laughs>
Hamsiler fanusa girebilir belki. Nefes alırsa.
Çok rol yapmasına gerekmiyor.
Evet. Neyse.
Neyse çok üstüne gittik.
<laughs>
Kitle, kitledi arkadaşlar. Kitledi.
Ve doğru.
Ve doğru cevap geliyor. Bravo İremciğim.
Oğlum ne lan bunlar?
Ne o?
Muş saçma ne bu?
O da benim memleketim.
Ne, <laughs> yani memleket mi? Saçma sapan sorularda bu hafta memleketleri tartışıyoruz.
Evet. Ne dedin?
Muş saçma.
Tamam.
Memleketimden esintiler.
Lütfen sorumu iyi dinleyin.
İyi dinleyin değil, ben dinleyeceğim. Evet.
Doğum tarihiniz ne sorusuna Muş diyen Melek Subaşı'nın konumunu sorduğu para günümüzde ne kadardır? A. üç milyar yedi yüz elli milyon.
B. üç bin yedi yüz elli T L, C. üç milyon yedi yüz elli bin.
Şimdi bak, sen bunu okurken o muş sorusu var ya, o muş. Son ek var ya muş. A'ya ekledim oldu, B ve C'ye ekledim olmadı. Ama sonradan soruyu anlamadığım için sonra tekrar sen bu, bu insan evladı yaptığı için
Bir tık
Kopya
bana
yardımcı olmuş oldum sanki.
verdi çünkü kopya verdi.
bu ya e, hayır, kişiyi söyledi.
Hayır.
Kişiyi
Böyle yap.
O kadın o o hayır vallahi
söyledi. O kadın olduğunu.
Ee,
Tamam neyse hadi.
Hayır. O kadın olduğunu hatırlattığı için tekrardan benim de boş bilgiler tarafımdan tekrardan ona esinlendiğim için A şıkkı demek istiyorum.
üç milyar yedi yüz elli milyon mu diyorsun?
yüz elli milyon. Evet.
Kitliyor musun?
Diyorum, mühürlüyorum, vuruyorum.
üç milyar yedi yüz elli milyon.
milyar.
Sen, sen bu parayı ne yap? Evde çocuklar açtır, sen para vermiyorsun.
Tüp yok tüp.
<laughs>
Bak tüpü bitiyor, sen bana ne diyorsun biliyorsun?
Muş.
biliyorum.
Senin dilini iman...
Güzel evet mu?
Evet, neyse. <laughs> üç milyar yedi yüz elli milyonu kitledi, kitledi, kitledi ve yanlış cevap geliyor.
Aa.
Ben sadece onu söyledim. Bana bakma değil mi?
Arkadaşlar bahsettiği para üç milyar yedi yüz elli milyon. Ama o video çekildiğinde daha altı sıfır atılmamıştı. Yani bahsettiği para üç bin yedi yüz elli T L.
Oha.
Ne Allah.
Trabzon sapan.
Trabzonspor ilk şampiyonluğunu hangi sene almıştır?
Ha.
A. bin dokuz yüz yetmiş yedi, B. bin dokuz yüz yetmiş beş, C. bin dokuz yüz seksen üç.
bin dokuz yüz yetmiş yedi son kararım. Bilmiyorum.
Kitliyor musun?
Ee, şu an bin dokuz yüz yetmiş yedi çok daha yakın geldi.
Kitliyor musun?
Evet, kilitliyorum.
bin dokuz yüz yetmiş yedi. A dedi, kitledi.
Evet.
Emir'cim sen cevabı biliyor musun?
Hatırlıyorum.
Peki doğru yanlış olduğunu söylemek ister misin?
İsterim tabii.
Aa, yanlış cevap verdim.
Hadi bakalım. Doğru mu yanlış mı o söylesin bakalım.
Yanlış cevap. Yanlış cevap verdi canım.
Yanlış cevap veriyor.
Evet, yanlış cevap.
Doğru cevap nedir Emin?
Saçmalama.
Emir?
yetmiş beş.
Bravo.
Bu ne?
Ne geldi söyle.
Sapan, muş sapan işte.
Muş sapan.
Mustafa.
Oo, zor bir soru. bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi hangi hükümdar tarafından yapılmıştır? A. Alparslan, B. ikinci. Melikşah, C. birinci. Melikşah.
Tarih dersi aklıma geldi.
<laughs>
Lise iki tarih. Lise iki tarih.
Parmaklar toplama işareti mi?
İlber Ortaylı'yı çağıralım istiyorsan.
Birinci Melikşah değil. İkinci Melikşah mı? Alparslan mı? İkinci Melikşah mı? Malazgirt Savaşı. Alparslan demek istiyorum.
Kitliyor musun?
Emin değilim ama Melikşah da olabilir.
Kitliyor musun?
Dur, kitlemiyorum bir saniye be. Melikşah da ama bir şey söyleyeyim mi? Bu sana soruyorum Ezgi. İlk başta bana yakın olanı mı dinlemeliyim yoksa üstüne biraz daha düşünüp tekrardan düşündüğümü mü söylemeliyim?
Ben bu konu hakkında yorum yapamam çünkü cevabı biliyorum.
Alparslan demek istiyorum.
Kitliyor musun?
Diğeri.
Kitledi.
Kitledi.
Sen bu kelimeyi mi kolluyorsun?
Canım memleketimde Anadolu'nun kapıları açıldı.
Sonra üzerine bir tane daha taş koyulmadı. Canım memleketim. Muş.
Muş'a yardım. Hashtag.
<laughs> Hashtag bize.
Canım memleketim. Vartoluyum ben. Var... Neyse ya, saçmalayacağım. Alparslan dedi. Cevabını verdi. Güzel suratlı arkadaşımız doğru cevap veriyor. Durum bir bir oluyor.
Biraz da şuralarımı alkışla.
Bu da bir bilgi olsun. Birinci Melikşah Alparslan'ın oğlu.
Oldu, evet.
Hmm.
Ha, ikinci bak ne yaptım? Birinci Melikşah hemen yaptım. Birinci Melikşah gitti. İkinci Melikşah
Bir kere mantık kurman lazım. Birinci Melikşah ikinci Melikşah'dan bir şekilde önce gelmiş.
işte ikinci işte o yüzden Alparslan dedi.
Aa, Çanakkale saçma resimli.
Resimli. Resimdeki soba hangi ilçededir?
Nereden buldun?
A. Lapseki. B. Ezine. C.
Biga.
Biga.
Bizim o eczanenin önü ha.
Öyle mi? <laughs>
<laughs>
Biga. Kitliyorum.
Gidiyor musun?
Evet, çarşı orası.
<laughs> Ben bu kadar bileceğini tahmin etmemiştim.
Sen gittin.
Neyse dur.
Sorduğun soru evinin önü mü?
Ne bileyim oğlum ben.
Bizim evin öyle ha evim.
Çarşı oğlum orası. Küçük çadırmanın yanı.
Konum attı sana.
Ne bileyim oğlum.
Koordinat ver.
Neyse. Kilitliyor. <laughs> Kilitliyor.
İki kapının önü orası.
İşte.
Doğru cevap veriyor.
Ya bu yanlış çıksa ne kötü olur yani.
Öyle miydi ya?
Google Maps'te sana bildiğin şey verdi oraya yani. Konum verdi.
Oğlum ne bileyim, Biga ile ilgili komik bir şey arayayım dedim. Soba kurmuşlar ma şeye.
Bir, kanka zaten bak ben cevabın Biga olduğunu sen şıkları söylemeden anladım ki.
Ee, Biga'da indirim günleri yapılıyor böyle kışın, yılbaşına doğru falan. Orada sokaklara soba kuruyorlar.
Tam Çanakkale Sapan.
Heh.
Sapan.
Çanakkale Sapan. Günün son sorusu. Eğer bilirsen durum iki iki olacak. Bilemezsen uzun zaman sonra biri kazanacak. <laughs>
Bileceğim ki.
Biga'nın Pega sözcüğünden türediği düşünülüyor.
Evet.
Peki Pega'nın anlamı nedir?
Tamam, şıkları söyle.
A. Kaynak. B. At. C. Kaya.
Pega, Pegasus'tan açılsak. Pega uçan at. Mitoloji, Yunan mitolojisi. Çanakkale Biga. Pega, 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 Pegasus.
Aa, diye aydınlanıyor.
Pekala.
Pega. Ne demişti?
Ay.
At, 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 at. Acaba Truva mı? Truva oradan esinlenmiş olabilirler mi? At, at. At başka. At, avrat silah mıydı?
A. Kaynak. B. At. C.
Kaynağı geçti.
Kaya.
Kaya, kaya olabilir mi? Dağlık engebeli arazilerden oluşuyor. Ee, ilkbahar iklimi var. Onlardan alakalı olduğunu düşünmüyorum ama Yunanlar mitolojiler oradan yararlanıyordu. Pegasus, Pegasus demek istiyorum. Pegasus. At.
Biga.
At mı?
At.
Pegasus demek istiyorum.
Öyle bir şık yok.
D at falan.
Kitliyor musun?
Kilitliyorum.
Kitledi. Bakalım bugün berabere mi bitecek yoksa İrem kazanacak?
Sen biliyor, bir dur bir saniye. Sen biliyor musun cevabı? Söyle.
Evet biliyorum.
Ne? Söyle. Kulağıma söyle.
Söyle, söyleme dur. Ben şey yapacağım. At diyor. At diyor. At diyor. Yanlış cevap veriyor.
Ne? Kaynak mı?
Kaynak ve pınar anlamına geliyor Pega.